Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte HELLCASE'teyiz ve HELLCASE'e 450 dolarlık bir bakiyemizi katlamaya çalışacağız. Sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak Raffle butonuna tıkladıktan sonra sağ üst taraftaki yere heyto kodunu kullandığınız vakit %10'luk bir yatırım bonusu ve ekstradan sitenin sizlere vermiş olduğu tokenlerden sahip oluyorsunuz. Bugün her videomuzda olduğu gibi case battle'ımızı açıp batıp <laughs> çıkacağız. Bu sefer bir şey olsun ama artık ya. Her gün batmak, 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 her video batmak birazcık kötü oluyor. Yapacak hiçbir şey yok ama yine her zamanki gibi standart başlayışımızdan yapalım. Premium. Abim 3 kişi 5 tane premium'dan hemen go'ladık. Bunu kazanırsak çok güzel olur. Bu arada sizlere yakın zamanda User Giveaways üzerinden bir çekiliş başlatacağız. Onu da takipte kalarak haberdar olabilirsiniz. M4 adam Çentigo çekti. 18 sıkıntı yok. Çok kötü değil. <clears throat> Ortadaki de Çentigo çekti. Yani bir de bir sıra bize sağdan sola doğru gidiyor ya. Hani bir tane biz çekelim. Bir tane de biz AK çektik. 16 çektik ama biz. Adamlar yine önde. Adam M4 34 çekmiş. Oo bak bu el çok iyiydi ya. Abi lütfen şunu alalım. İkimiz de çok güzel çektik ya. Abi benim M4 pahalıdır. Abi yapma, yürü git ya. Yalanına bak. Aynı bedalı bir daha. Bir anda gaza geldim. Bir anda gaza geldim. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Ben o kamerayı çekiyorum. Adam da çekiyor. Aha, yapacak hiçbir şey yok. Sadece battle'ı seyretmemiz kaldı. 17 çektiler. Sağdaki 18 çekti. 26 çekmiş bir de, 18 de değil. Bravo. Bravo. Yine biz rezalet gidiyoruz. Full PP bizonlar çekiliyor. Yani Mega çekti adam, zaten bitti büyük ihtimalle. Daha da çeksek de dönmez abi. Aynen, daha da dönmedi. 135'imiz kaldı. Ona da çok serisinden. Yani bu kadar da kötü bir battle olmaz ama yapacak da bir şey yok. Çok serisinden arkadaşlar. Şurada bir Killjoy kasası var. Ondan şöyle ben bir 132 yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Hemen aynı şekil başlatalım. Kaç tane koyduk? 3, 4, 7 tane koymuşuz. Bunu alırız umarım ya. Bu önemli çünkü bunu almamız lazım. Deagle. Abi. Keleş çekiyor. Keleşe stattıran çekiyor. O da pahalı oluyor. Lan biz de varız lan. Burada da keleş çekti. Güzel. Ne yapacağız biz merak ettim ya.
Adamı tek bir tane çektiği item bizim bütün itemlere bedel. Oh, sağdaki de 65 çekti. Çok iyisiniz be. Mükemmelsin ya. Biz yine lose, yine lose. Yapacak bir şey yok. Decimeter 30 çektik. Yani 50-70 falan bir şeyler lazımdı. Ama yapacak bir şey yok. Battık. <laughs> Güzel işledik ve battık <laughs> aynı şekilde. 3 tane battle açtık ve üçünde de battık arkadaşlar. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Video seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, kodumuz heyto. Heyto kodunu kullanarak %10'luk yatırım bonusu elde edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.